Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber short paylaştığım gibi video girecek dedim ve direkten geliyor.
Devam ediyorum.
Çünkü o kadar uğraşmayacağız. Ver bakayım.
Arkadaşlar burada şöyle bozuk oluyor bazen.
Ver bakayım. Ver bakayım.
Tabii buralarda tartışma, ben buradan oynayacağım arkadaşlar.
Ya
Hey abla. Ya abi bırak. Arkadaşlar biz iki yerden de hareket ettirebiliyoruz keçini. Ya abi. Ya. Ya ve. Ya ben oynayamıyorum ki hiç. Arkadaşlar bakın bana hep bağırıyor. Oynanmıyor ya, oyun bozuk. Oy vallahi billahi oyun bozuk lan. Şimdi sizlerle arkadaşlar pasta yapacağız. Pasta. Bu arada arkadaşlar resim nasıl çiziliyor derseniz hemen size tanıtalım. Bu bilgisayar.
Kenar çekin.
bu bilgisayar.
<laughs> Evet, bilgisayar.
Şu. Bakın. Bir dakika. Konu çeker misin? Bakın arkadaşlar. Bekle bir dakika. Bakın burada bir şey var. Buraya basıyoruz. Burada e, resim yapmak isterseniz burada point var. Point'e bas.
Arkadaşlar bu arada bakın size şimdi çok tatlı bir şey çizeceğim. Hep çiziyor zaten. Bana bir kere bile yaptırmıyor arkadaşlar. Bu çok kötü bir insan. Ya öyle ya. Sanki. Mavi saçlı olan çok kötü bir. Tamam mı? Hani resimde mavi saçlı insan var ya. O değil. Ama o çok kötü. Şaka şaka. Sizi çok seviyorum. Burada şuradan bak şurada videonun şurasında yerde abone olma yazacak. Bir altı indirin. İki saniyenizi alacak. Şuradan abone olun. Orada hakeme de abone olun. <laughs> Burada şuradan bakın şuradan abone olun. Şuradan like atın. Bu videoya emek geliyor. Ama like atmasanız da canınız sağ olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar deli saçma sapan bir şey yapıyor. Ya sen öyle san. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bir şeyler yapacağım. Ay yapma diyorum. Arkadaşlar yakında derini şey yap, derini, derin bana hiç kıçkırtsın mı? Derin beni hiç yapsın mı? Yani videolarda parayla bir şey aldırsın mı? Yorumlara yazın. Zaten ben sana derin şey çektirdim zaten. Yani can çekiştirdim ben. Makyaj yayınlamadık. Evet yayınlamadık. Çünkü o e, önemli şeyi yanlış yapmışız. Ve değişik yıldızlar ne? E, kafa, kafanın süsü. Arkadaşlar sıcak hava geliyor.
Aa!
Oha, bu arada şey buldum. Aklımdasın, hep aklımdasın. Hayır, ya, yanlış söylemiş olabilirim. Yeni Gamze Kartal'ın yeni şarkısı yayında arkadaşlar. İzleyebilirsiniz, tavsiye ederim. Biz daha izleyemedik ama. Yeni Türk şarkısı. Ama şarkısı çok güzel. Evet ben zaten Short'u yayınladığımda o şarkıyı kullandım bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, abone olun. Birazdan yayınladığımız şeye de gideceğiz. Ona da bakacağız. Burada arkadaşlar şu. Ne? Hayır. Evet tutuşum. Arkadaşlar bakalım ben vermiyor. Bir kere bir şey çizebilir miyim? Bir dakika. Bu bir dakika diyor, vermiyor. Ay o ne ya? Ay nasıl ağız? Şey ağzına benziyor Momo. Momo mu adı? Ya evet Momo. Çok çirkin. Ha tamam şimdi güzel oldu. Ver şimdi bana. Şu göz mü? Ay yanlış kaçırdım. Sen niye her şeye soruyorsun? Çünkü merak ettim. Ya. Ay ay ay. Ya. Hayır. Ya. Ben çıkamadım ama. Deme. Öyle. Şaka yaptım. Arkadaşlar beni kurtarmayın. Şuradan abone olmayı lütfen kurtarın. Yani şuradan bak şöyle yumruk atın. Şu, şu an abone like attıysanız artık videomuzun sonuna ersin. Ya <laughs> ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hadi ben yapacağım. Rastgele yaptım. Üşeniyorum ya. Ben şimdi ben bir şey yapacağım. Vermiyor bakın vermiyor. Bir dakika dedi az önce vermedi. Bakın sulu boya oldum. Tabii ben yaptım. Sulu boyadayız. Ya ağlıyor gibi yapma artık. Ver o zaman. Biraz da ben yapacağım. Ya. Az önce, az önce bir dakika dedi. Bir dakika dedi. Vay. Sanki hiç görmedim. Bakın arkadaşlar, bakın size gösteriyor. Bakın size gösteriyor. Abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi yer. Hadi ver artık. Hoppala. Ara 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 dolu kayıyorum arkadaşlar. Ya ver artık. Al al.
Neyse gitti artık. Arkadaşlar burada oynamak zor. Burada arkadaşlar biraz kalitesiz olmuş olabilir. Çünkü biz büyükler gibi değiliz. Biz küçüğüz, çocuğuz. Çocukların da kanal olduğu için. Bir şey demiyorlar. Yeah. Ne yapalım arkadaşlar, acayip yani ilk defa gittim bu kadar. Ama güzel bu. Bu arada bu bizim değil bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu bilgisayar bizim değil. Bu arada arkadaşlar geçen İstanbul haritası gelmişti. İstanbul haritasına getirdikleri çok iyi oldu. Bu arada arkadaşlar burada herhangi bir e, bunun güncellemesi var, iki tane, üç tane, dört tane. Bütün güncellemeleri var, oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyun bozuk burada. Niye bozuk hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar şimdi benim işte bayağı kaç tur oynadım.
Ben bayağı oynadım bu arada. Bir tur. Ay pardon.
Ama ben bayağı bir yoktum.
Yani bir tur çünkü çok ilerledim çok iyi.
O zaman evet. Bu dört tur sayılıyor. Karnım acıktı. Sabah hiçbir şey yemedim.
Daha biz hiçbir şey yemedik. Yeni uyandık yani az önce.
Esici yiyorum.
Ama ben önce uyandım ha.
Siz
Yemezler onlar, nasıl yesinler? Bu arada arkadaşlar şöyle videolar yapmayın. Allah rızası için. Böyle dondurma yiyoruz, videoları çekiyorsunuz ama şey yapıyorsunuz neydi? E, alın siz de yiyin diyorsunuz. Ya yapmayın kardeşim.
Yapsın arkadaşlar.
Çünkü şey onlar nasıl yesin yani biz sanal gerçekteyiz. Sanal gerçekte yani bir oyundayız. Oyun oynuyoruz. Yani videolar çekiyoruz, o da oyun oluyor. Ama biz nasıl yani telefonun içine cumhuriyete girecek miyiz? Bakın bak arkadaşlar vallahi.
Şakası yapıyorlar belki. Şakası yapıyorum ben belki. Ay siz de yiyin. Boş ver.
Ya. Ya ben seni duruyorum. Hayır. Aa.
Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar burada erken gitti şu an.
Skorum kaç?
Bak. Bak bak.
Bakar mısın? Bakmam. Şimdi öyle.
Hmm.
Yanında. Böyle yanında böyle şey yap. Yesem. Boing, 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 boing. Hı. Gidelim. Hı. Yakın, yakın, yakın. Bizim o karakteri almazsan dört bin T L para kalır. Arkadaşlar. Şey göremedim. Ya en olmayınca ne kadar rahatlayayım arkadaşlar. Çocuk çok küçük gidiyor. Arkadaşlar siz benim gibi kardeşiniz olmasını istemiyorsanız bunu like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda kötü yorumlar yapmayın. Ben bunu için. Çocuk benden bahsediyor. Babam ama.
Gidelim. Dur, turunu bir de şey yapacağım.
Ne? Resim mi?
Bir, iki, üç, uy.
Resim yapacağım.
Ya dur.
Ne onu söyle bana.
Şey, neydi? Hmm. Bekle. Neydi?
Resim yapacaksan hayır.
Hayır.
Hamburger mi yapacağım?
Hayır. Ya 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 başlayıp durma.
Hadi yavaş yavaş üstünüzü giyin de gidelim.
Tamam ya. Özellikle bana yarım saat oynuyoruz zaten. Dün de oynamıştı, bana hiç oynatmamıştı.
Ha, oynadın ya sen de biliyorum ben kızım oynadım. Şş, Durum. Şu çöplerin içine insan bir atar mı? Direkt servis.